Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi Mortal Kombat Mortal Kombat oynuyoruz. Ş- şu an bir oyun oynadım. Çok eğlenceli bir oyun. Siz, siz de deneyebilirsiniz. Fight. Scorpion. Arkadaşlar şimdi hmm, savaşa başladık. Soldaki olan benim. Arkadaşlar vurma lan. Abi o ya. Gönder. Yapıştır. Bu askeri öldürmem lazım. Çok kafa tutuyor bana. Kendi kaçabilirsin ama korunamazsın. Bu ne lan? Adamın kaslarına bak. Yapıştır. Yapıştır koçum. Öldürmesin seni, yapıştır. Yapıştır. Ay. Sanki biz getir. Hayır. Ne? Sen kime vuruyor? Arkadaşlar bak, ben bu askeri kafasını kırım. Lan lan Kotal kanmış. Seni çok gördük. Ya vurma lan lan vurma. Kotal kan, Kotal kan. Arkadaşlar galiba yenileceğiz. Oyunu ben birkaç kere denedim. Çok eğlenceli bir oyun. Size size de öneririm. Ho ho ho. Ho. Bunu hiç oynamadım ama. Şimdi yenerim. Kazandım. Ve bu iş burada bitir. üç bin T L'yi iyi para elde etmişiz. Şu üç yıldırım diyor. Arkadaşlar size bir oyunu göstereyim. Buradan buradan alışveriş yapabiliyorsunuz. Bura, buralardan buralarda ise buralarda ise savaşıyorsunuz. Buralarda buraları tam bilmiyorum. Ben çünkü oyunu yeni oynadığım için. Hmm. Galiba buradan bir şeyler kazanıyoruz. Defans.
Ve buraya bakalım. Burada galiba hediyeler kazanıyorsunuz. Burada bir şeyler satın alabiliyorsunuz. Mesela bazı şeyler bedava da olabiliyor. Burayı tam bilmiyorum. Oyuna başlayalım haydi. O kadar konuşmayalım, yeter artık. Ve başladım arkadaşlar. İsmimi koyuyorum. Arkadaşlar size ya da bir şey. Başlıyorum. İsmim İmam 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 X X. Öyle olsun haydi. Bu arada biz bura savaşalım, bir şeyler yapalım. İşte. Batelo. İden Team. Ne iniyor? Hadi videoyu uzatmayalım ve oyuna başlayalım. Haydi arkadaşlar oyuna, oyuna son gaz devam ediyoruz. Fight. Kan. Kan. Oğlum sen kan görmeye alışmışsın lan. Bir tane çaktım ağlayacağız. Çekala bak sen. Arkadaşlar X karakter falan bir şeyler yazıyor. Üçüncü level falan. Sa savaşmaya başlayalım. Abicim atalarımız dedelerimiz böyle yaptı. Şiro. Gel lan sen kime kafa tutuyor. Şirayo. Yapıyor. Aşağı bu da çok güçlüymüş ha. Oğlum körsü nasıl vuruyor? Hii. Ne vuruyor lan öyle? Pis vurdu. Bam. Shot. Headshot. Kenshi. Arkadaşlar tek karakterde hepsi adamı öldürdüm. Tek karakter.
Haydi bakalım. Nasıl alırız? on beş K. Oyuna son gaz devam edelim. Bu kez askerler geldi. Askerlerle mi dövüşüyoruz? Dövüşüyoruz lan. Allah ya. Başla. Arkadaşlar burada iki asker var ha. Hadi belki üç asker. Hepsi asker neredeyse. Johnny Johnny. Gelin lan. Alayını alırım sizi. Kemik kafalı ne yap? Lan vurma. Ana. Nasıl vurdun lan onu? Öldüm. Vurma lan.
Enjoying your beatdown?
Ne vurdun lan öyle adamın daşağına öyle mi vurulur? Allah belanı versin. Adamı yere düşürdük. Bakalım. Arkadaşlar video bu kadardı. Videoyu beğenip like atıp abone ve abone olmayı unutmayın. Haydi görüşürüz. Şöyle özür dilerim.